Orhan Bey?
Cennet? Nasıl yani, sen burada mı çalışıyorsun?
Evet, yeni başladım da.
Pardon, gerçekten çok şaşırdım. Ben buraya çok sık gelirim. En sevdiğim yerlerden biri hatta. Şu tesadüfe bak, inanmıyorum.
Cennet Hanım bakar mısınız?
Teşekkür ederim.
Orhan Bey, siz benim burada çalıştığımı biliyor muydunuz? O yüzden mi buradasınız?
O ne demek Cennet? Dedim ya ben buraya sık sık gelirim diye.
Öyle mi? O zaman burada çalışan herkes sizi tanıyordur.
Anlamıyorum ne demek istiyorsun. Sen benim buraya seni takip edip geldiğimi, senin için geldiğimi mi düşünüyorsun? Git kime istiyorsan sor. Benim saklayacak bir şeyim yok. Hem zaten ben senin gözünde böyle bir adamım ya. Bana da yazıklar olsun. Ben, ben bir daha buraya gelmem zaten Cennet. Kusura bakma, özür dilerim.
Orhan Bey, durun. Ee, özür dilerim, ben bir an sizi burada görünce çok üzgünüm.
Ben senin gözünde gerçekten böyle bir adam mıyım? Sürekli peşinden koşup seni takip eden, rahatsız eden biri miyim?
Hayır, tabii ki öyle değilsiniz. Aksine en kötü günümde yanımda siz vardınız. Ben tekrar çok özür dilerim. Şöyle yapalım mı? Siz buyurun geçin, yemeğinizi soğutmayın. Ben de o sırada size kendimi affettirmek için bir limonata getireyim. Hı?
Tamam ama limonata naneli olsun.
Tamam, getiriyorum.